Niye?
Fatih Bey amcalar falan çıkartıyorlar ya, keşke ben.
Evet arkadaşlar, oturalım. Misafir arkadaşlarımız da otururlarsa başlayalım meclisimize. Evet, değerli meclis üyesi arkadaşlarım ve ekranları başında bizi izleyen çok kıymetli Beşiktaşlılar. Öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Beşiktaş Belediye Meclisi'nin sekizinci seçim dönemi üçüncü toplantı yılı iki bin yirmi bir yılı Ekim ayının sıfır dört on iki bin yirmi bir tarihli birinci bileşimini açıyorum. Hayırlı olsun. Öncelikle gündeme geçmeden önce Ekim ayı ile ilgili birkaç notumuz var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Tabii Eylül ayı, Eylül ayı içinde vatan için şehit düşen kahraman askerlerimiz oldu. Onlara Allah'tan rahmet, ailelerine sabır diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. yirmi üçüncü dönem Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili değerli hukukçu Sayın Şahin Mengü'yü kaybettik. Mekanı cennet olsun, yakınlarına sabır, kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Yine önceki dönem belediye meclis üyemiz Yakup, Yakup Şeker'in kayınvalidesi e, ve şu anda Cumhuriyet Halk Partisi ilçe yöneticisi Merve Şeker'in anneannesi Nevin, Nevim Şeker'i kaybettik. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz, yakınlarına sabırlar diliyoruz. Yine Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba'nın annesini kaybettik. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Yine bu ay içerisinde Galatasaray Üniversitesi eski rektörü ve Galatasaray Spor Kulübü'nün otuz beşinci Başkanı Profesör Doktor, Doktor Duygun Yars, Yarsuvat'ı kaybettik. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Yine mimarlık tarihimiz ve kent yaşamımız için birbirinden önemli çalışmalara imza atmış mimar, akademisyen Doğan Kuban'ı kaybettik. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına sabır diliyoruz. Yine Ekim ayı içerisinde Dünya Temizlik Günü, Hayvanları Koruma Günü, Dünya Kız Çocukları günlerimiz olacak. Bununla ilgili etkinliklerimiz olacak. Ee, bu etkinliklerimizi yapacağız. Ama tabii yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı e, hep beraber coşkuyla kutlayacağız. Cumhuriyet Bayramı bizim için çok önemli. Atatürk'ün bize emaneti. Dolayısıyla biliyorsunuz ki Beşiktaş bu konuda çok önemli bir yere sahip. Tarihi özellikleri bakımından da çok önemli bir yere sahip. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı başlat, başlatırken ailesini Beşiktaşlılara emanet etmiştir. Bütün Kurtuluş Savaşı planlarını Beşiktaş'taki evinde yapmıştır. Düşman gemileri Dolmabahçe önlerine geldiğinde geldikleri gibi giderler dediği yer yine Beşiktaş'tı. Dolayısıyla Beşiktaş'ta Cumhuriyet Bayramı çok özel. Beşiktaşlılar da bu konuda var oldukları sürece hep bu değerleri taşımışlardır ve hep bu bayramı coşkuyla kutlamışlardır. Biz de Cumhuriyet Bayramımızı coşkuyla yine yirmi dokuz Ekim'de kutlayacağız. Bununla ilgili detayları hem belediyemizin sitesinde hem görsel yayınlarla duyurularını yapacağız kutlama programımızı. Bu vesileyle başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu ülkenin bağımsızlığı için hayatını kaybetmiş, şehit olmuş tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yine bu ay içerisinde hayatını kaybetmiş çok değerli insanlarımız var. Hızlıca onlardan da bahsedeyim. Yine besteci Cemal Reşit Rey, değerli sanatçılarımız Ara Güler, Levent Kırca ve Erol Günaydın, usta edebiyatçılar Ziya Gökalp, Fakir Baykurt, Fazıl Hüsnü Dağlarca, Atilla İlhan, Cevat Şakir Kabaağaçlı, Cahit Sıtkı Tarancı, gazeteci Ahmet, Ahmet Taner Kışlalı, Nail Güreli, Çetin Altan ve Altan ve Oktay Ekinci, altıncı Cumhurbaşkanımız Fahri Korutürk, eski başbakanlarımızdan Mesut Yılmaz, bilim insanı ve siyasetçi Erdal İnönü ve iş insanı Necat, Nejat Eczacıbaşı'nı da Ekim ayı içerisinde e, kaybettik. Hepsini rahmetle anıyoruz. Tabii çok önemli bir e, günümüz on dokuz Ekim Muhtarlar Günü. Tüm muhtarlarımızın gününü kutluyoruz. Gerçekten demokrasi için vazgeçilmez kurum, kurumdur muhtarlıklarımız. Vatandaşın başı sıkıştığında ilk gidip kapısını çaldığı yerdir muhtarlıklarımız. Dolayısıyla muhtarların yaşadığı sıkıntıları biliyoruz. Muhtarlarımızın yanında Beşiktaş Belediyesi olmak, Beşiktaş Belediyesi olarak her koşulda yanında olmaya çalışıyoruz. Bütün eksikliklerini gidermeye çalışıyoruz. Umarım ülkeyi yönetenler de bu muhtarlık kurumu ile ilgili, onların sorunlarıyla ilgili çok önemli adımları, sözlerini verdikleri önemli adımları atarlar ve biz de bununla birlikte muhtarlarımızla çalışmalarımızı yerine getiririz. Yine gazetecilerin yirmi bir Ekim Dünya Gazeteciler Günü'nü kutluyoruz.
Beşiktaş Belediyesi olarak çok önemli çalışmaları yapıyoruz. Çok önemli projelere imza atıyoruz. Geçtiğimiz aylar içerisinde Beşiktaş'ta sözünü verdiğimiz işlerin önemli bir kısmının temelini attık ve açılışlarını gerçekleştirdik. Ama bundan sonraki süreçte de sözünü verdiğimiz projeleri de bitirmeye çalışacağız, bitireceğiz. Bunları da Beşiktaşlılara hediye edeceğiz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile beraber koordinasyon içerisinde Beşiktaş'ın önemli noktalarını, ana arterlerini hızla yeniliyoruz. Bugüne kadar hiç girilmemiş, ihmal edilmiş birçok noktada altyapı çalışmalarını bitirdik. Şimdi Nispetiye Caddesi, Çırağan Caddesi ve önümüzdeki bir iki ay içerisinde de Barbaros Bulvarı'ndaki o sorunları da çözmüş olacağız. Altyapıyı bitirdiğimiz için şimdi üst yapı çalışmalarını başlatıyoruz. Bununla ilgili geniş bir değerlendirmeyi Cuma günkü mecliste bütçe ve performans değerlendirmesi yapılırken sunumu yapacağız. Beşiktaş'ta geldiğimiz günden bugüne neleri yaptık? Hangi projeleri hayata geçirdik? Hangi projeleri hayata geçireceğiz? Bunların bütçe değerlendirmelerini hep beraber Cuma günkü meclisimizde geniş bir şekilde anlatacağız. O yüzden bugün çok detaylarına girmiyorum ve e, hızlıca gündeme doğru yol alıyoruz. Şimdi meclise katılamayanların izinli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli meclis üyelerimiz, Eylül ayı toplantısına ait karar özetini toplantı öncesinde sizlere dağıttırdım. Okunduğunu ve herhangi bir e, maddi hatanın olmadığını düşünüyorum. Belediye Kanunu'nun yirmi ikinci maddesinin son fıkrasına istinaden oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündeme geçmeden önce gündeme ilişkin görüşü olan var mı? Buyurun. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri ve ekranlarından bizleri izleyen kıymetli komşularımız, hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyor. Ekim ayı meclis çalışmalarımızda kolaylıklar diliyorum. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı vesilesi ile Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere bir asırlık şanlı geçmişimize sahip İstiklal Harbimizin zafere ulaşmasında ve yeni devletimizin kurulmasında vazife üstlenen kahramanlarımızı ve tüm şehitlerimizi saygıyla ve rahmetle yad ediyorum. iki bin yirmi üç, iki bin elli üç, iki bin yetmiş bir yılı hedeflerimize ulaşmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. dört Ekim Hayvanları Koruma Günü nedeniyle can dostlarımıza daha çok sahip çıkıp gereken değeri en güzel şekilde vermeliyiz. on yedi Ekim alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimizin doğumu olarak idrak ede-, edeceğiz. Bu vesileyle Mevlüt Kandilinizi de kutlarım. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlarım.
Teşekkür ederim. Buyurun, buyurun Hasan Bey.
Sevgili Beşiktaşlar, saygıdeğer başkanımız ve meclis üyelerimiz. Bugün Türkiye'nin gündeminde yer alıp bir türlü gerçekleşmeyen, iktidarın yapmış olduğu vaatın hiçbirisinin yerini bulmadığı konu üç bin altı yüz ek gösterge için sizlere üç bin altı yüz ek göstergenin Türkiye'de niye yapılmadığını ve inşallah bizim iktidarımızda yapılacağının şimdiden müjdesini veriyorum. Bugün Türkiye'nin her yerinde iktidar tarafından yirmi dört Haziran seçimleri öncesinde söz verilen ancak bugüne kadar hiçbir adım atılmayan bir vaadi, bir sözü gerçekleştiremeyen bir müjdeyi dile getirmek için toplandık. Bu konuşmanın temel ağırlığı budur. Bugün ülkenin her yerinde üç bin altı yüz ek gösterge hakkı için yıllardır bekleyen milyonlarca memurumuzun sesi olmak için Türkiye'de milyonlarca kamu çalışanı devletine verdiği hizmetlerin karşılığında insanca yaşamak için hak, hak talebinde bulunuyor. Yaşarken de emekli olduğunun da insanca yaşayabileceği bir ücret talep ediyor. Ömrünün yarısını devletine hizmet etmekle geçiren memurlarımız, hanlar, hamamlar, yazlık kışlık saraylar, lüks otomobiller veya uçaklar değil, yalnızca bir nebze olsun insanca yaşayabileceği ücrete sahip olmak için üç bin altı yüz ek gösterge talebinde bulunuyor. Ne yazık ki A K P iktidarı seçim dönemlerinde altı bir türlü dolmayan, vaatten öteye gitmeyen müjdelerle insanlarımızın geçim dertleri üzerinden oy devşirmeye, gündem değiştirmeye çalışmaya devam ediyor. yirmi dört Haziran seçimleri öncesi A K P Genel Başkanı ne demişti? Bir müjdemiz var. Polis, öğretmen, hemşire ve din görevlilerimize bir müjde vermek istiyorum. Polislerimizin, öğretmenlerimizin, hemşirelerimizin, din görevlilerimizin ve diğer idarecilerimizin emeklilik ek göstergelerini üç bin altı yüze çıkaracağız demişti. Hatta buradaki adaletsizliği inşallah gidermiş oluyoruz. Böylece ülkeleri ve milletleri için fedakarca çalışan bu kamu görevlilerimizin, emeklilerin de verdikleri hizmetlerin karşılığını alabilmelerini temin ediyoruz. Peki bu konuşmadan sonra ne oldu?
A K P'nin seçim beyannamesinde bile yer almayan, yalnızca lafla taahhüt ettiği üç bin altı yüz ek gösterge ile ilgili genel seçimlerin üzerinden tam otuz dokuz ay geçmesine rağmen hiçbir düzenleme yapılmadı. Milyonlarca memur artan enflasyonun, dövizin, borçların, ekonomik krizin, mutfak yangınının altında otuz dokuz ayda ezildikçe ezildi. Hemen her kesimde olduğu gibi üç bin altı yüz ek gösterge sözü verilen milyonlarca memurumuz da iktidar tarafından bir kez daha yüzüstü bırakıldı. üç bin altı yüz ek gösterge çalıştıkça yoksullaşan, emekli olduğunda da açlık sınırının altında yaşamını sürdürmeye çalışan milyonlarca memurumuz için hayati önem taşıyor. Memurlar geçinemiyor. İktidara defalarca bu sorunun çözümü için yaptığımız çağrılar iktidar tarafından hep kulak ardı edildi. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı her defasında dünya beşten büyüktür derken beşli çeteye ne yazıktır bugüne kadar yüz otuz bir kez vergi indirimi yaptı. Yıllardır üç bin altı yüz ek gösterge hakkını bekleyen memurlarımız için soruyoruz. Beşli çete milyonlarca memurumuzdan daha mı büyüktür? İktidar lüks uçaklara, milyonlarca liralık makam araçlarına, yazlık ve kışlık saraylara, her türlü israfa ve şatafata harcayarak kaynağı bulurken üç bin altı yüz ek gösterge hakkını bekleyen milyonlarca memurumuz için kaynağı bulamıyor. Kendi döneminde Londra'daki bir avuç tefeciye yüz doksan bir milyar dolar faiz ödeyen iktidar, üç bin altı yüz ek gösterge hakkını bekleyen milyonlarca memurumuza mı kaynak bulamıyor? Bu yılın sadece ilk sekiz ayında ballı müteahhitlere yirmi milyar Türk liraya yakın garanti ödemesi yapan iktidar, üç bin altı yüz ek gösterge hakkını bekleyen milyonlarca memurumuza, memurumuza kaynak bulamıyor. Biliyoruz ki ülkemizin kaynakları memurlarımızın üç bin altı yüz ek gösterge hakkının karşılanması için fazlasıyla yeterlidir. Bu kaynakların halka aktarılmaması ise bilinçli bir tercihtir. Bu ülkenin namuslu, dürüst, ahlaklı memurları çalışmaları karşılığında hakkı olan isterken iktidar yine bir sonraki seçimde üç bin altı yüz ek göstergeyi müjde diye duyuracak. Yıllardır halkın kaynaklarını yandaşlara ve tefecilere dağıtırken milyonlarca memurun insanca yaşam hakkı hiçe sayılmıştır.
Son olarak üç bin altı yüz ek gösterge hakkını bekleyen memurlarımıza bir söz de Çalışma Bakanlığı tarafından verildi. Bu yıl gerekli çalışmaların yapılacağı ve üç bin altı yüz ek gösterge konusunun çözüleceği söylendi. Her zaman olduğu gibi yine üç bin altı yüz ek gösterge hakkı milyonlarca memura verilen bir vaat olarak kaldı. Milyonlarca öğretmen, sağlık çalışanı, polis, din görevlisi ve infaz koruma memurları artık iktidarın sözde vaatlerine inanmamaktadır. Her yıl üç bin altı yüz ek gösterge hakkı için oyalanan, hayalleri suya düşürülen memurlarımız iktidarın samimiyetine güvenmemektedir. Milyonlarca memur üç bin altı yüz ek gösterge hakkı için Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarını bekliyor. İktidarımızda yıllardır sözde vaatlerle ve içi boş müjdelerle bekletilen öğretmenlerimizin, tüm sağlık çalışanlarımızın, polislerimizin, din görevlilerimizin ve infaz koruma memurlarımızın üç bin altı yüz ek gösterge talebini derhal hayata geçireceğiz. İktidarın yıllardır yaptığı umut tacirliğine Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında son vereceğiz. Değerli Beşiktaşlar, sevgili meclis üyeleri, dünden itibaren bir de anayasa değişikliğini gündeme getirmek için ve Türkiye'nin gündemini değiştirmek için şu an A K P sözcüleri ve genel başkanları bu konuyu gündeme getirmek için çalışmaktadırlar. Şimdi insana sorarlar, siz yüzde otuz altı rey alıp parlamentonun yüzde altmış altı milletvekili elinizdeyken siz o zaman neredeydiniz? Şimdi kasap, siz eğer bu anayasa değişikliğini istiyorsunuz ki samimi değilsiniz, yirmi yıldır iktidardasınız. Siz şunu değiştirin. Bakkaldaki, kasaptaki, manavdaki, marketteki fiyatları değiştirin. Milletin zaten gündemi bu, bunu istiyor millet. Değerli Beşiktaşlar, sevgili meclis üyeleri, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş günüdür. Cumhuriyet Bayramımız şimdiden kutlu olsun. Cumhuriyet Halk Partisi olarak yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Türkiye Cumhuriyeti diyerek hepinize saygılar, sevgiler sunuyor. Beşiktaşlara ve meclisimize teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, e, AK Parti bu zamana kadar verdiği sözleri yerine getirdi. İnşallah üç bin altı yüz ek göstergesini de yerine getirecektir. Siz de göreceksiniz. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan beri seksen yıldır yapılamayan birçok icraata AK Parti imza atmıştır. İnşallah iki bin elli üç iki bin yetmiş bir yılları hedefine doğru da imza, e, birçok yatırımları birçok halkımızın hizmetlerine sunacağız. Saygılar sunuyorum.
Evet arkadaşlar, gündem dışı konuşmaları bitirdik. Gündemdeki konulara ilişkin teklif yazıları meclisimiz öncesinde sizlere dağıtıldı. Bu nedenle teklif yazılarının tekrar okunmasına gerek olmadığını, dolayısıyla gündem maddelerini okumanın yeterli olacağını düşünüyorum. Bu nedenle teklif yazılarının okunduğunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, gündemin birinci maddesine geçiyoruz. Buyurun.
altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun yüz otuz dördüncü maddesi gereğince hazırlanan Beşiktaş Belediyesi Disiplin Amirleri Yönetmeliği'nin beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin birinci fıkrasının M bendine istinaden görüşülmesi.
Evet, görüşü olan var mı? Buyurun.
Cumhuriyet Halk Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Hukuk Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Başka görüşü olan var mı? Peki, Hukuk Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci maddeye geçelim.
Beşiktaş Belediye Başkanlığı Sözleşmeli Personel Disiplin Yönergesi'nin beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin birinci fıkrasının M bendine istinaden görüşülmesi.
Evet, buyurun. Görüşü olan varsa.
Sayın Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Hukuk Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Evet, Hukuk Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin üçüncü maddesine geçelim.
beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun kırk dokuzuncu maddesine istinaden hemşire kadrosu karşılık gösterilmek suretiyle çalıştırılacak bir adet sözleşmeli personelin ücretinin belirlenmesi.
Evet, görüşü olan var mı? Buyurun.
Sayın Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Hukuk Komisyonu ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Evet, Hukuk Komisyonu, Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dördüncü maddeye geçelim.
beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun kırk dokuzuncu maddesine istinaden sosyolog kadrosu karşılık gösterilmek suretiyle çalıştırılacak bir adet sözleşmeli personelin ücretinin belirlenmesi.
Evet, görüşü olan var mı? Buyurun.
Sayın Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Hukuk Komisyonu ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Evet, Hukuk Komisyonu, Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Diğer maddeye geçelim.
Belediyemiz Süleyman Seba Kültür ve Sanat Merkezi'nde İstanbul Devlet Senfoni Orkestrası'yla beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yetmiş beşinci maddesine istinaden ortak etkinlikler, gösteriler ve sanatsal projeler yapabilmek için aynı kanunun otuz sekizinci maddesinin birinci fıkrasının G bendine istinaden protokol imzalamak üzere başkanlık makamına yetki verilmesi.
Evet, görüşü olan var mı? Buyurun.
Sayın Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Hukuk Komisyonu ile Kültür, Sanat, Turizm ve Sosyal İşler Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Evet, teklifin Hukuk Komisyonu ile Kültür, Sanat, Turizm ve Sosyal İşler Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Altıncı maddeye geçelim.
Belediyemiz Süleyman Seba Kültür ve Sanat Merkezi'nde İstanbul Devlet Opera ve Balesi ile beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun yetmiş beşinci maddesine istinaden ortak etkinlikler, gösteriler ve sanatsal projeler yapmak için aynı kanunun otuz sekizinci maddesinin birinci fıkrasının G bendine istinaden protokol imzalamak üzere başkanlık makamına yetki verilmesi.
Değil mi? Farklı değil mi? Evet, görüşü olan var mı? Buyurun.
Sayın Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Hukuk Komisyonu ile Kültür, Sanat, Turizm ve Sosyal İşler Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Evet, teklifin Hukuk Komisyonu ile Kültür, Sanat, Turizm ve Sosyal İşler Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin yedinci maddesine geçelim.
Planlı alanlar İmar Yönetmeliği ile İstanbul İmar Yönetmeliğine istinaden belediyemizce yürütülen yapı ruhsat aşamasındaki proje tasdiki ile yapı kullanma izni aşamalarında peyzaj alanı beş yüz metrekare ve üzeri olan parsellerde peyzaj projelerinde uygulanması gereken kriterlere ilişkin alınan iki sıfır sekiz iki bin on dokuz tarihli ve iki bin on dokuz Taksim on üç sayılı meclis kararının güncellenmesi.
Evet, görüşü olan var mı? Buyurun.
Sayın Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak İmar Komisyonu ile Çevre, Trafik ve Ulaşım Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Evet, teklifin İmar Komisyonu ile Çevre, Trafik ve Ulaşım Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin sekizinci maddesine geçelim.
Destek Hizmetleri Müdürlüğü Aşevi Yönetmeliği'nin beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin birinci fıkrasının M bendine istinaden görüşülmesi.
Evet, görüşü olan var mı? Buyurun.
Sayın Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Hukuk Komisyonu, Sivil Toplum Örgütleri, Katılım ve İletişim Komisyonu ile Sağlık ve Engelliler ile Kadın ve Çocuk Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Evet, teklifin Hukuk Komisyonu, Sivil Toplum Örgütleri, Katılım ve İletişim Komisyonu, Sağlık ve Engelliler ile Kadın ve Çocuk Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin dokuzuncu maddesine geçiyorum.
beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin birinci fıkrasının B bendi ile Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin otuz altıncı maddesine istinaden belediyemiz birimlerinin mütenevvi kalemlerinden Destek Hizmetleri Müdürlüğü'ne bütçe aktarılması.
Evet, görüşü olan var mı? Buyurun.
Sayın Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Evet, teklifin Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin on birinci maddesine geçiyorum.
Belediyemizce Türkiye Belediyemizce Türkiye Halk Bankası nezdinde açılan proje döviz hesabı, bölge otopark harcı tahsilat hesabı ile altyapı kazı ve ruhsat hesabı için beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on beşinci maddesine istinaden kamuya tahsis kararının alınması.
Pardon, onuncu. onuncu maddesine geçiyoruz. Evet. Evet, gündemin onuncu maddesi okundu. Görüş, görüşü olan var mı? Buyurun.
Sayın Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Hukuk Komisyonu ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Evet, teklifin Hukuk Komisyonu, Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin on birinci maddesine geçiyoruz.
Kanunlarda vergi, resim, harç ve katılma payı konusu yapılmayan belediyemiz hizmetlerine ilişkin iki bin yirmi iki yılı ücret tarifesinin beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu on sekizinci maddesinin birinci fıkrasının F bendine istinaden belirlenmesi.
Evet, görüşü olan var mı? Buyurun.
Sayın Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Tarife, Esnaf ve Çalışanlar Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Teklifin Tarife, Esnaf ve Çalışanlar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin on ikinci maddesine geçelim.
Belediyemiz iki bin yirmi iki yılı performans programının beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun kırk birinci maddesine istinaden görüşülmesi.
Evet, görüşü olan var mı? Buyurun.
Sayın Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Evet, teklifin Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin on üçüncü maddesine geçiyoruz.
Belediyemiz iki bin yirmi iki mali yılı tahmini bütçesinin beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun altmış ikinci maddesine istinaden görüşülmesi.
Evet, görüşü olan var mı? Buyurun.
Sayın Başkan, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Evet, teklifin Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, başka gündem maddesi bulunmadığından birinci birleşimi kapatıyorum. Bir sonraki birleşim, birleşim sekiz Ekim iki bin yirmi bir Cuma günü saat on birde yapılacaktır. Herkese teşekkür ederim.